Arkadaşlar 6 Nisan Salı günü Avrupa Konseyi Başkanı ve Avrupa Komisyonu Başkanları Türkiye'yi ziyaret ettiler. Burada Cumhurbaşkanlığında bir protokol krizi çıktı ki bu normal, gerek gerçek bugün Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamasına göre onların taleplerini karşıladık gibi bir açıklama ama o yanlış bir açıklama. Çünkü normalde protokolde Avrupa Komisyonu Başkanı ile Avrupa Konseyi Başkanı aynı şekilde oturma düzeninde oturmaları gerekiyordu. Üçlü koltukta hem AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen oturuyor. Aynı onun karşısında da Mevlüt Çavuşoğlu oturuyor. Burada Fin medyasında ve Avrupa medyasında şu konuşuluyor. Yani onun diyor protokolde aynı hizada olmaması gerekiyor Mevlüt Çavuşoğlu'yla. Ondan yukarıda, onun bayanın da aynı şekilde Cumhurbaşkanımızın yanında başka bir koltukta oturması gerekiyor. Buyurun skandal görüntüleri biz yayılan görüntüleri bir gösterelim.
Alparslan. French.
Evet, bu görüntülere skandal görüntü diyorlar. Biz de öyle aldık. Şimdi sizlere Avrupa'daki yorumları da söyleyeceğim. Ama nasıl oturulması gerekiyor? Nasıl önceden oturtulmuş? Onun da resmini yayınlamışlar. Mevlüt Çavuşoğlu'na bunu da iletir birileri. Buyurun. Evet, Finlilerin gazete başlıkları ne? Erkekler diyor, kadını diyor, nedir o? Koltuksuz bıraktı. Yani erkekler kadını koltuksuz bıraktı. Şimdi bu genelde gazete başlıkları Finlilerin bu. Ondan sonra içindeki yazılarda şu, önceki söylediğim gibi şu yazıyor. Diyor ki protokolde yan yana olmaları. Yani orada bir üçüncü koltuk daha olması lazım. Orada oturması gerekiyordu bayanın. Ama bu şekilde oturtulmuş. Zaten bayan da kendi kendine havada kaldığı zaman bir ufak tepkisini videodan da böyle yavaşlatarak göstermişler ki bu AB milletvekili tarafından paylaşılmış. AB içinde yaklaşık 2 milyona yakın izlenen tweetini de gördüm. Arkadaşlar tabi burada Yani kim protokolde yanlış yapmışsa onu bilmiyoruz. Cumhurbaşkanlığı içindedir. Tabii burada Fin medyasında da takip ettim. Avrupa'da İngilizce işte bu konularda tartışmaları, yorumları da baktım. Tabii burada Cumhurbaşkanımızın bir hatası yok. Orada protokolde bir sandalye eksik olmuş. Yani bile bile bunu yaptığını zannetmiyorum ben. Ama bunu alıp işte Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmış. Türkiye'de kadının yeri böyle. İşte kadınların işte oturtulmuyor falan ayaklarına yorumlar da geliyor veya yazılar da var. Gazete haberlerinde de var. Ama şimdi bu işin bir de diğer tarafı var. Finlandiya'da mesela Finlilerin yorumlarını okuyorum. Bazıları tamam Türkiye'ye sallıyorlar ama öbür taraftan bir tanesi diyor ki geçen sene bizde de oldu diyor. Cumhurbaşkanı, Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, eski Başbakan Matti Vanhanen ki şimdiki Maliye Bakanı gidiyorlar Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne. Şimdi Bayan Sanna Marin var başbakan, genç başbakanız biliyorsunuz bizim Finlandiya'nın. Oraya gidiyorlar. Cumhurbaşkanı'nla Maliye Bakanı koltuğa oturuyor. Başbakan havada kalmış. Başbakan'a koltuk yok. Yani bizde de oldu diyor. Bir başkası diyor Putin diyor Merkel'e ne yaptı? Tamam o yanlıştı Merkel'e yaptı ama Merkel'e yapıyor. İşte Türkiye'de de yaptı diyorlar. Ona getiriyorlar tabii. Putin köpek mepek Merkel'i ürkütmüş köpekle. Böyle yorumlar var ama yorumlara baktığımız zaman hep dünyanın her yerinde böyle şeyler oluyor. Ama yani öne çıkan şu. Bir de şey diyorlar, güzel yorum yapmış gene birisi. Ya tamam diyor, bayan diyor koltuksuz kaldı ama diyor öbür AB Komisyonu Başkanı Charles Michel artık, Michel diyelim. O diyor niye diyor gitti o koltuğa oturdu diyor. Kendisi koltuğunu ona verebilirdi diyor. Aslında diyor o da sattı diyor bayanı diyor. Arkadaşlar <laughs> bunlar güzel yorumlar. Şimdi aktarıyorum size ama bizim Dışişleri Bakanımızın yaptığı bugünkü açıklama yani arkadaşım bir bakanın açıklaması olmaz öyle. Yok biz onların isteklerine göre protokol yaptık. Ya onlar sana şöyle şöyle iki koltuk oraya koy da bayanı üçlü koltukta otur senin karşında dine mi söylediler? Yani olacak şey değil. Çünkü üçlü koltukta ya bu da Finliler şey demişler, sofa diyorlar koltuğa. Sofa gate yani skandal. Arkadaşlar Avrupa'da böyle de gidiyor. Ama en ilginç başlık erkekler diyor kadını koltuksuz bıraktı diyor. Yani orada AB Konsey Başkanı Charles Michel de şey yapıyor. Yani Komisyon Başkanı AB'nin Ursula von der Leyen orada satıldı diyor yani. Çünkü protokol şeyinde. Ama dediğim gibi videoyu isterseniz bir kez daha vereyim ama ondan önce nasıl oturtulması gerektiğini önceki Türkiye'ye ziyaretlerinde diğer başkanlar zamanında var. Onu paylaşıyorlar. Bu da dediğim gibi nasıl olması gerektiği orada var. Ondan sonra bir iki yorum daha size yapacağım. Buyurun.
Evet. Bu şekilde oturulması gerekiyordu. Ama öyle o şekilde ne yapmış? Yapılmamış. Burada ne var? Protokolde bir hata yapılmış arkadaşlar. Ama dediğim gibi şimdi Cumhurbaşkanımıza saldırıyorlar. Ben şimdi burada Cumhurbaşkanımızın bu işte bir yani kasıtlı olarak bir şey yapıldığına inanmıyorum. Ama Avrupa medyasında bu iş basbayağı, yani Finlandiya'nın 3 büyük gazetesi, üçü de haber yapmış. Yorum kısımlarını açmışlar. Yorumlarını okudum. Ondan sonra girdim o AB milletvekillerinin Twitter'lerine baktım. Bir de Avrupa Parlamentosu milletvekillerinin işte Twitter'daki tartışmalarına. Çünkü bu arada arkadaşlar ben de siyasetçiyim. Avrupa Parlamentosu'na adaylığım da var yani milletvekili olarak olmak için seçimlere de girdim Finlandiya'dan. Yani ne düşündüklerini, ne yaptıklarını tahmin edebiliyorsun. Çünkü aralarında bulunuyorsun, buradaki adaylarla konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. Şu var, orada birileri almış Türkiye aleyhine bunu kullanmaya çalışmış. O arada bizim milli diyelim hançerlemek için Türkiye'ye uğraşan Cem Özdemir de Almanya'dan yine bununla ilgili açıklama yapmış. Yani Türkiye'de kadına verilen değer falan filan. Aynı şekilde bazı gazeteciler almış yayıyorlar. Arkadaşlar yani bunun Finli'nin çok güzel yorumu var. Ya diyor bizim başbakan bile Cumhurbaşkanımızdan diyor eski başbakan şimdiki Maliye Bakanı diyor erkekleri oturdular diyor. Kadın koltuksuz kaldı diyor. Yani Türkiye'de de bu olmuş diyor. Oluyor böyle şeyler. Yani protokolde böyle arızalar olur. Ama Mevlüt Çavuşoğlu'nun yaptığı savunma yani normal bunu karşılamıyor yani. Yani biz her şeyi onların istediği gibi ayarladık mı? Yani o protokolü orada sandalyeyi onlar ayarlamamışlardır. Yani o dememişler ki o ikisini erkeğe oturt da bayanı buraya. Ha şu var arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin şu savunmasını yapar. Ya korona önlemleri nedeniyle böyle oturttuk deseydi bizim Dışişleri Bakanı ilmi siyaseti bilseydi. Yani ilmi siyasi olarak veya açıklama yapsaydı ha tamam ona bir şey yok. Çünkü Finlerin bazıları da diyor ki yani gerçekten yorum yazıyorlar ama gerçekten güzel yorum. Ya diyor korona önlemleri nedeniyle belki öyle oturttular diyor. Ama orada tabii öyle bir şey yok. Ama o öyle savunma yapılabilirdi veya işte onlarla görüşülüp onlara göre işte ya kusura bakmayın işte özür dileriz gibi bir şeyler de yapılabilirdi yani. Da orada olmuş bir yanlış veya orada özür de dilenmiştir veya işte gönüllü alınmıştır belki. Ama görüntüler benim yayınladığım görüntüler Avrupa Komisyonu'nun kendi görüntüleri arkadaşlar. Onun için böyle bunu bu şekilde düşünmeniz lazım. Ha bak şimdi arkadaşlar bir anımı da anlatayım. Ben şimdi böyle Avrupa'da 30 senedir buradayız. Şimdi Finlandiya'daki iş adamları dernekleri işte diyelim Finlandiya'nın ticaret müşavirliği diyelim.
Tam ticaret, Finlandiya bir ticaret müşaviri değildi. Finliler kendi iş adamları organizasyonuyla bizim dış ticaret müşaviri gibi bir toplantı düzenlemişler. Tabii Finlandiya'da iş adamı olarak beni çağırıyorlar Finlandiya. Ama Türk tarafı çağırmaz arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Türk tarafı hiçbir zaman böyle toplantılar kolay kolay sizleri çağırmaz. Kendileri giderler oraya, bir müsteşar bir şeylere bakar. Sakın Türk mü olmasın, çağırmazlar bizi arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Neyse Finliler tarafından iş adamı olarak çağırmışız, çağrılmışız. Çünkü bakanla Türkiye seyahatim var, başbakanla var. Çağırdılar. Neyse gittik, otur diyorum ben orada. O arada şeyde çağırmışlar. Türkiye'nin büyükelçisini o zamanın. Çağırmışlar oraya. O da geldi şimdi. Ne bekliyor? Protokol bekliyor. Finlandiya'da öyle yerde konuşmacı olarak çağırdığı için bakan, başbakan da olsa gelir bir kenarda oturur arkadaşlar. Ona özel bir ilgi, özel bir şey götür. Nereye oturayım dedi. Protokol bekliyor ya bizimki. Finlandiya dedi ona istediğin yere otur. Vallahi yani bunu götür. Bu arkadaşlar. Çünkü konuşmacısın. Orada konuşmanı yapıp gideceksin. Yani özel muamele, protokol burada fazla bunlar takmazlar. Mesela gittim gene konuşuyorum. Konuşuyorum dedim. Konuşmaya Dışişleri Bakanı gelmiş Finlandiya'nın. Adam konuştu. Ondan sonra sessizden kapıda oturdu bir kenarda amfide. Ondan sonra oradan sessizde çıktı gitti kendi kendine. Yani bakanım gidiyorsun arkasından giden biden yok. İşini yaptı gitti. Mesela Olli Rehn var. Türkiye'nin Mustafa Olli diye çağırdığımız Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı, sonra da Finlandiya'da Ekonomi Maliye Bakanı'ydı. Geldi bizim toplantıda konuşacak. 15 dakika gecikti. Nasıl özür diliyor, nasıl özür diliyor bildiğiniz gibi yani. Yani bu Avrupa'da böyle şeyler pek kale alınmaz. Ama oradaki şey erkeklerin orada biraz uzak tutması kadını değişik anlamlarında gündeme geliyor. Ama orada dediğim gibi bak gene paylaşıyorum. Eskileri burada Avrupa'da milletvekilleri neyi paylaşıyorlar? Ya diyor önceden iki tanesi bak böyleydi. Üçüncü de bayanı attılar üçlü koltuğa. Bakın yani bu Türkiye'yi eleştirdikleri konu bu. Üçlü koltuğa atmışlar dini. Yani bu da bir hata ama gazetelerimizde çıkıyor. Tabii Türkiye kendi gazetemizde bize saldırı şeklinde yapıyor. Ama arkadaşlar benim dikkat edin videolarımı seyredin. Ben hep ne yapıyorum? Avrupa ile karşılaştırma yapıyorum. Çünkü yaşadığım için. Finlandiya ne diyor Finli? Ya diyor bizim Başbakan Sanna Marin bayan, genç bayan. Orada Cumhurbaşkanı da oturdu. Eski Başbakan, yeni şimdi Maliye Bakanı da koltuğa oturdu. Ona koltuk orada ayarlamamışlar diyor. Yani oluyor mu? Oluyor protokol. Ama bizim Mevlüt Çavuşoğlu'nun Dışişleri Bakanı'nın savunduğu gibi bu konuyu o şekilde savunulmaz arkadaşlar. Bir hata vardı, hata vardı.
Ha, gene Avrupa topluluğu niye Türkiye ile iyi geçinmeye çalışıyor? Şunu unutmayınız. Avrupa topluluğu Türkiye'ye muhtaç. Göçmen krizinde özellikle dediğim gibi önceki videolarımda çok toplantılara katıldım. Türkiye'yi takdir ediyorlar. Türkiye eğer sınırları açarsa, göçmenleri gönderirse bunların hali perişan Avrupa'nın. Onun için Türkiye ile iyi geçinmeye çalışıyorlar. Başka konularda da Rusya'dan papazlar Türkiye ile iyi olmak zorundalar. Amerika'dan Donald Trump zamanında papazlar yine Türkiye ile iyi olmak zorunda. Biliyorsunuz otomatik bilgi paylaşımında da kara listeye alalım diye Yunanistan, işte Avusturya, Güney Kıbrıs, Fransa gibi ülkeler ne yapıyorlar? Türkiye'yi kara listeye alalım diye uğraşıyorlar. Otomatik bilgi paylaşımında Almanya aldırtmıyor. Almanya karşı çıkıyor, aldırtmıyorlar. Yani bizim yanımızdalar ama böyle ufak şeylerle de kalplerini kırmayalım. Burada bir hata yapılmış, hatadan dersin ya şöyle şöyle, ama çıkıp aa paşa yok biz onların istedikleri gibi yaptık da işte yani kesin sesinizi ayaklarına Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklaması. Ne arkadaş? Yani sen sandalyeyi orada içeride onlar mı ayarladılar yani? Bari protokolden biraz vardır. Dışişlerinde şimdi gülenler vardı buna diplomatlar arasında. Bak AK Parti işte liyakate önem vermiyor, şudur budur işte bak ne protokolde ne hatada yaptı. Biz olsaydık oralarda yaptırtmazdık gibi şeylerde onlar karından konuşuyorlardır arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar konu böyle. Finlandiya'da dediğim gibi gazetelerde erkekler bayanı diyor koltuksuz bıraktılar diyor. Ondan sonra sofa gate diyorlar. Yani koltuk skandalı. Üçlü koltuğa oturttular. Mevlüt Çavuşoğlu'yla aynı protokol ayarında değil ama karşı karşıya onun ayarına düşürttüler. Bir sandalye daha Cumhurbaşkanı'nın yanında olması gerekiyordu diye yaptılar. Bu arada Finlerin bazıları da diyor ki bakın diyor Türkiye'nin Cumhurbaşkanı da öylesine yani onun oturuşu da böyle böyle şey değil yani ahkam kesmiyor. Orada diyor satan şey diyor. AB Konseyi Başkanı, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel diyor. Yani niye gitmiş orada oturmuş, niye bayana yerini vermedi veyahut işte diyor onu şey yapabilirdi. Arkadaşlar konu böyle. Fazla dallandırmaya gerek yok. Ben durumu ne yaptım? AB medyasından gerek Fin medyasından takip ederek sizlere aktardım. O kadar Türkiye'deki gibi çok da büyütülecek konu değil Avrupa'dakiler gibi. Çünkü Avrupa'da kadınlara böyle şeylerle de bazen karşılaşıyorlar. Finlandiya'da biliyorsunuz önceki videolarımda da paylaştım. Kadınların durumu pek öyle iç açıcı değil. Yani erkeğin 1 euro kazandığı aynı işten kadın 83 sent kazanıyor. Bir de Türkiye'yi bu arada şeyden sıkıştırmışlar. İstanbul Sözleşmesi'nden niye çıktın mıktın diye. Arkadaşlar ben orada olsam Cumhurbaşkanı yanında bunu hiç konu konuşturtmam onlara. Önce kendi evinizin önündeki çöpleri süpüreceksiniz. Kendi Hazreti İsa ne diyor? Kendi gözündeki çöpü görmüyorsun ama Yani merteği görmüyorsun ama karşındakinin gözündeki çöple uğraşıyorsun. Avrupa topluluğu Danimarka'yı uyarıyor. Kadına şiddette %50'den fazlası şiddet görmüş 15 yaş üzerinin dine. Diğer ülkelerde var. Fransa'da kadınlar yürüyorlar. Kadın cinayetleri konusunda da eğer istatistiklere bakarsanız, nüfusa oranlarsanız Türkiye'nin Avrupa'dan düşük olduğunu görürsünüz. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmak veya ondan çekilmek demek kadın hak cinayetlerinin artması demek değil. Kadın cinayetleri önceki videolarıma bakarsanız 3 tane doldurdum. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili Türkiye'de 2012 yılından sonra iki kat artmış. Yani sığınma evleri burada en büyük sorun. Bu da bizim Türk kültürümüze uymayan bir şey. Yani sözleşmeden çekilmek demek kadınlara şiddeti desteklemek değil. Bu yönde de yazılar aynı şekilde bu protokol olayını kullanarak dile getiriliyor. İşte kadının Türkiye'de değeri yokmuş falan filan gibi yazanlar da var. Ama bunlara da bizim diyelim yalakalar, bizim ülkemizi satanlar yurt dışından bakıyorum onlar da alıp paylaşıyorlar ve yorum yazıyorlar. Arkadaşlar gerçekleri ben farklı şekilde anlatıyorum. Dediğim gibi yani protokol krizi olabilir. Böyle şeyler oluyor. Kadınları bazen unutuyorlar. Finlandiya'da dediğim gibi yani adam güzel örnek vermiş. Başbakanı bile unuttular diyor Cumhurbaşkanlığında diyor. Kendi başbakanını unutmuş yani. Halbuki buyur bayana öncelik tanınır, işte önce o otursun, önce rahat etsin diye. Yani Türkiye'de de böyle bir şey yapılabilirdi. Olmamış. Ama arkadaşlar olayları farklı yöne çekmemek lazım. Bu nedenle videomu doldurdum. Sizler de paylaşırsanız başkaları da haberdar olur. Medyada haberdar olur. Dediğim gibi benim cebimde medya kartı, basın kartı da var arkadaşlar. Hani bazı basın mensupları niye Yakup böyle diyor. Yıllardır 2002'den beri de köşe yazısı yazarım internet sitelerinde ve yazdıklarımın her zaman karşımdaki kişiye bir şeyler vermem lazım. Avrupa ile karşılaştırma olarak hep yazarım. Burada da sizlere bu konuda bilgi verdim. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.
Alparslan.
Channel French.
Okay.
Um,
Alparslan.
Channel French.
Biraz geri at. Dörtlü bakın. Alparslan.
Channel French.
Um.